Urfa'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Başkan, sizi buraya burada ağırlamakla büyük bir onur duyduk. Ama Urfa'mızın, Türkiye'mizin ve insanlarımızın genel sorunlarını tabii ki sizinle paylaşmak, tabii ki sizin bu konudaki ve partinizin bu konudaki düşüncelerini almak bizim de büyük bir görevlerimizden biri. Bu vesileyle öncelikle şunu soralım. Siz bir emeğin partisi olarak Urfa'da kanayan bir yara var. Organize sanayi bölgesindeki Yılmazlar Ayakkabı Fabrikası'ndaki işçilerin direnişleri, iş haklarının fesleri, hak etmiş oldukları, almaları gereken paraları alamamaları konusunda sizin bakış açınız ne?
Şimdi tabii Urfa'da iki büyük proje vardı. Bir tanesi Güneydoğu Anadolu Projesi, biri de bu organize sanayi bölgeleri projeleri. E, bu iki projede de gördük ki özellikle Güneydoğu Anadolu projesinde e, az topraklı, toprağını kaybetmiş ya da toprağı kurumuş insanlar bu projeyle beraber yine topraklarını kaybettiler. Muazzam bir tekelleşme var. E, eskiden ağalar, derebeyler vardı. Şimdi finans baronları var. Parayı basıp topla, toprakları topluyorlar. Yani bu projenin e, yoksul halka, yoksul Urfalı'ya bir faydası yok. Aynı yaklaşımı biz işçi bölgeleri açısından da görüyoruz. Yani burada sanayi, istihdamı canlandırma adı altında bir proje gündeme geldi Özal'dan beri. Bu neoliberal politikaların bir parçasıdır. Erdoğan iktidarında, Erdoğan A K P'sinde bunlar yükselişe geçti. Ee, ama açıkça söyleyeyim, organize işler bunlar filmine benziyor bu iş. Yani e, bu organize sanayi bölgelerinin e, esas e, gerekçesi şöyle açıklanıyordu kalkınma ajansları tarafından. Etrafı duvarlarla çevrili olacak. Burada kayıt dışı işçilik olmayacak. Yani buraların hepsi denetim altında olacak. E, gezip görünce biz de görüyoruz. Yani içerisinde e, fabrikalar var, kapısında bekçi var, kulübe var, etrafında duvarlar var. Hani buralar denetlenecekti? Ne oldu? İçeriye girdiğimiz zaman bizim de parti olarak bu bölgelerde örgütlenme çalışmalarımız var, işçilere dönük. Sendikalarında, sendikalarımızın da var, beraber çalışıyoruz. Kayıt dışı işçiler var, dolu. Organize, or, organize işler bunlar dememin nedeni bu.
Evet. Evet.
Dolayısıyla e, bu organize sanayi bölgelerindeki bir e, amaç da e, kayıt dışı işçilikle beraber sendikasız iş yeri. Sendikalı iş yeri istemiyorlar. Bir tane sendikalı iş yerine tahammülleri yok ki olduğunda da gördünüz hemen tepesine çöküyorlar. Patronlar birleşiyor. E, bunu kıracağız. Bunu kırmak zorundayız.
Sayın Başkan, Urfa Valimizin bir açıklaması vardı. Dün yanlış değilsem yapmıştı. Ayakkabı fabrikasında çalışan insanların yanındayız ve onları koruyacağız şeklinde bir açıklaması vardı. Ama bu o günden bugüne ve geçmişten düne kadar olan süreci takip ettiğimiz zaman, bundan sonraki sürece de baktığımız zaman acaba Sayın Valimiz sözünde durabilecek mi?
Şimdi ben e, Vali Bey'in açıklamasını izleyemedim, takip edemedim. E, ama şunu söyleyebilirim.
E, bu, bu işler e, lafla değil icraatla olması lazım. Epey de az bir süre değil bu işler başlayalı. E, burada e, atılacak adım çok bellidir. Anayasaya uyulacak. Anayasada işçilerin örgütlenme hakkı vardır, sendikalaşma hakkı vardır. Sigortaları olmasa bile iki işçinin tanıklığı ortaya konduğunda o fabrika ya da o iş yeri sendikalaşır. Burada arabulucu olmaya gerek yok, sözcü olmaya gerek yok. Anayasayı delen, yasaları ihlal edenler patronlardır. İşçilerin anayasal güvencesini sağlamakta e, valilerin de görevleridir. Ama maalesef valiler de atandığı için ona da çok bir şey diyemiyoruz. Bizim isteğimiz Türkiye'de valilerin, kaymakamların da seçimle gelebildiği demokratik bir ülke e, olabilmesi.
Evet.
Umarız olumlu gelişir.
Umarız ama ummak ayrı şey, görmek, icraatı yerinde tespit etmek ayrı şey malumunuz olduğu üzere.
Valiler bu konuda çok iyi sınav vermiyorlar maalesef. Geçen günlerde işte gördük Sakarya'da, özür diliyorum Trakya'da Belkarper fabrikasında örgütlenen, Tek Gıda Sendikası'nda örgütlenen işçiler, Atko Türk fabrikasında örgütlenen işçiler derdini anlatmak için Vali Bey'e gittiler. Bir çevik amirinin talimatıyla, yani çevik süpür bunları denerek bir muameleye uğradılar. Yani işçiler valilerin kapısında yerde sürüklenen insanlar olmamalı. Bu ülkemize yakışmıyor.
Maalesef.
Biz yani sözün ötesinde biz icraat bekliyoruz.
Evet. Sayın Başkan, bir de Urfa'nın en büyük kanayan yaralarından biri tabii ki haliyle çiftçilerimizi de ilgilendiriyor ve toplumumuzu da ilgilendiriyor. Tahmin edebildiğiniz üzere DEDAŞ sorunumuz var.
Evet.
Biz bunu halk arasında genelde sohbet sırasında falan DAEŞ'le benzetiyoruz ama tabii <laughs> biraz argo bir kelime. Fakat maalesef öyle. DEDAŞ'ın Urfa'da uyguladığı politika bu. Bu şekilde düşünüyoruz ya da. DEDAŞ Urfa'da gerçekten sizce etik bir kurum mudur?
Yani e, bir kere şöyle bir durum var. Yani önemli olan DEDAŞ'ın nerede durduğu. Yani biz dünyaya e, emek sermaye bağlamında bakarız. Emek sermaye çelişkileri üzerine kurulmuş dünya. Yani bu dünyayı, bu ülkeyi, bu toprakları, Urfa'yı yaratanlar emekçi insanlar, işçiler ve köylüler, köylülerimiz. Bizim Anadolu insanlarımız. Şimdi siz e, elektrik e, faturaları konusunda özellikle, yani eğer köylerin elektriğini keserseniz, enerji patronlarını dinlerseniz, enerji patronlarının baskısına boyun eğerseniz kamu kurumu olmaktan çıkarsınız.
Tabii ki. Yani ona
Kamu kurumu demek, kamu yararını gözeten tutum demektir.
bu arada
Onu da geçtim. Bakın köylünün elektriğinin kesilmesi bir yana şimdi enerji patronları bastırıyor. Zam yağmuru var. yüzde kırk beş zam yapacaksın diyorlar hükümete. E buna, buna yani buna karşı çıkmayan, hayır ben bunu reddediyorum demeyen bir kurumun gerçekten halka dayanması mümkün değil.
bu arada parantez içerisinde bir şey daha belirtelim DEDAŞ'la alakalı. Evet. Ee, Sayın İl Başkanımız Cemalettin Bey de bilir ki birebir yaşadığı olaylardır bunlar.
E, Urfa'nın çeşitli beldelerinde ve büyük beldelerinde özellikle hiçbir personeli gelmeden, okuyucu personeli gelmeden enerji faturaları insanlara gönderildi.
Hı hı.
Hatta gönderilmedi, mezarlıklara atıldı. Bu mezarlıklardan toplanan faturaları üç gün sonra, beş gün sonra, yirmi gün sonra kişiler birilerinin vasıtasıyla ellerine geçti bu faturalar. Ama ödemek zorunda kaldılar. Ve bu, bu faturalarda normal bir e, evin tüketiminin veya iş yerinin tüketiminin en az on katı tutarındaydı.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunu ödemek zorundaydın. Ödemediğin zaman da icra ile karşı karşıyasın. E, bu konuda biz mesela DEDAŞ'la yaptığımız görüşmelerde, Cemalettin Başkan'ın yaptığı görüşmelerde e, bir sonucu alamadık.
Evet.
Bizim e, şey e, yönetim idarelerimiz, yani köy muhtarlarımız, e, mahalle belediye başkanlarımız falanla onlarla yaptığımız görüşmelerde de e, DEDAŞ müdürleri ve yetkililerle yaptığımız görüşmede bunlar hepsi iptal edilecek, yeniden fatura düzenlenecek denmişti. Ama maalesef hiçbir şey yapılmadı ve biz bunu ödemek zorunda kaldık. Bu bir hırsızlık değil midir?
Şimdi şöyle, hazinenin e, hazine e, dibi delinmiş bir kovaya benziyor. E, şimdi e, ekonomi büyüyor diyorlar. Sanayicinin eko- ekonomisi büyüyebilir, patronların büyüyebilir ama hazine sanayiden ibaret değil. Halkın kaynakları nerede? Nerede? Yani biz iki bin yirmi iki yılında iki yüz yetmiş milyar daha, iki yüz kırk milyar daha faiz borcu ödeyeceğiz. Şimdi bu tabloya baktığımız zaman şunu görüyoruz. DEDAŞ yönetimiyle ilgili bir sıkıntı değil mesele sadece. Zaten orada büyük bir problem var. Enerji patronlarının borçlarını siliyorsunuz. Büyük fabrikaların borçlarını siliyorsunuz. Küçüklere gelince, vatandaşa gelince mi böyle ceberrut davranıyorsunuz? Yani gerçekten burada ayrımcı bir e, politika var. Biz buradan yola çıkarak e, DEDAŞ yönetiminin değişmesi gerektiğini, DEDAŞ e, yönetiminin demokratikleşmesi gerektiğini savunuyoruz. Ama bununla beraber bu süreci siyasi olarak yöneten iktidar da, A K P e, iktidarı da bu e, gelişmelerden azade değil. Onlar da e, bu süreci e, izliyorlar, en azından arkasında duruyorlar, güç veriyorlar. O zaman bizim bu iktidardan da kurtulmamız gerekir.
Başkan, son olarak size şunu sormak istiyorum. Tabii önümüzde her ne kadar iki bin yirmi üç tabiri söylemi varsa da bile erken seçim sinyalleri var.
Evet.
E, Partimiz açısından, EMEP Partisi açısından Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik, siyasal sorunlar ve seçim konusundaki düşünceniz ne?
Tabii. Şimdi e, biz fabrikalarda, iş yerlerinde e, seçimin nabzını tutarız her dönem. Temkinli bir partiyiz. Geçmiş dönemlerde de A K P hemen gidiyor, ilk seçimde gidecek deniyordu. E, pek de öyle olmadı. Yani bizde de e, Biz itiraz ettik. Hayır, bizim saha gözlemlerimiz onu söylemiyor dedik. Yani bir tartışma var ama bir kopuş, bir çözülme yok. Bu dönem farklı. Açık söylüyorum. Ciddi bir çözülme var. Çözülme ivme kaybetmiş durumda. E, halı, yani ayağının altındaki halı gittikçe A K P'nin yani daha sert bir e, politika e, uygulamayı devreye sokuyor. Ve maalesef son dün dolar e, artışını da gördük. Faiz indirimiyle beraber doların yükselişinde de gördük. Yani gider ayak rantçılar, faizciler, döviz patronları para vurmaya başladılar. Bu korkunç bir manzara. O yüzden biz diyoruz ki iki bin yirmi üç seçimlerini beklemeyelim. Yani halk bu kadar zam yağmuru altındayken, hayat pahalılığı artmışken bir buçuk yılda bu memleket mahvolur. Şimdiden buradan da sizin vesilenizle çağrı yapmış olayım bütün Urfa halkına, işçisiyle, köylüsüyle, memuruyla, genciyle, işsizler kenti Urfa, işsizleriyle bütün halkımızın zamlara karşı, hayat pahalılığına karşı, işsizliğe karşı, vergide adalet için ve e, ücretlerin iyileştirilmesi için, maaşların iyileştirilmesi için mitingler yapması lazım. Bu işin başka yolu yok. Bir an önce mitingler yapacağız. Aman ilk seçimde gidecekler, aman sokağa inmeyin. Bu, bunlar boş laflar. Yani bir buçuk yıl halkın dermanı yok. Bir yandan mitingler yapacağız, bir yandan meydanlarda halkın gücünü göstereceğiz. Türkiye daha önce bunları yaptı. Halkımız bunu gösterdi. Şimdi de onu yapacağız. Bu güçle iki bin yirmi üç seçimlerine biz gireceğiz. Seçim konusunda tutumumuz şudur. Türkiye ağır ekonomik sorunlara sahip. Tek adam iktidarıyla beraber Kürt sorunu gibi özgürlükler, laiklik, demokrasi sorunları daha da ağırlaştı. Çözülmedi. Yani çözeriz diyenlerin hiçbiri çözemedi. Bütün bu sorunların çözülmesi gerekiyor. Türkiye'nin dış politikada barış politikalarına dönmesi gerekiyor. İçeride kendi barışını sağlaması gerekiyor. İşçi ve emekçilerin iktidarının kurulması gerekiyor. Demokratik bir anayasa, kurucu bir meclis yeniden gerekiyor. E, bu açıdan biz yani tek adam rejimini, güçlendirilmiş parlamenter sistem mi tartışmasını zayıf bir tartışma olarak görüyoruz. Tek adam rejiminden kurtulmalıyız. Hep beraber, el ele. Ama güçlendirilmiş parlamentoda bu memleketi çok düzlüğe çıkartmaz. E, bizim ana şeyimiz gerçekten halk yönetimine dayanan, halk demokrasisine dayanan güçlü bir halk seçeneğini, blokunu oluşturmak. Bu çerçevede görüşmelerimiz devam ediyor. Biz ne Cumhur İttifakı'nı ne Millet İttifakı'nı, maalesef C H P'de orada sağ altı, beş sağ partiyle altılı bir blok kurdu. Onlarla da artık bizim bir ittifak yapma seçeneğimiz olmaz bu durumda. Çünkü programları bir uluslararası sermayeye güven veren bir program. Başkanlık seçimi konusunda bir sıkıntı olmaz. Hep beraber başkanı göndermek için birinci tur olmazsa ikinci turda Oylarımız aynı sandığa girer. Burada bir problem olmaz. Ama bir seçenek yaratma, bir halk seçeneği yaratma, parlamento grubu açısından biz mutlaka üçüncü bir blok kuracağız. Bu yönde görüşmelerimiz var, bu yönde çalışmalarımız var ve olumlu gittiğini de söyleyebilirim. Bu blok kurulacak.
İttifaklarınız, düşündüğünüz ittifaklardan dolayı bir tüyo verebilme şansınız var mı?
Tabii, tabii ki verebilirim. Ben bütün Türkiye'yi geziyorum, Anadolu'yu geziyorum. Dersim'den, Dersim, Elazığ, Malatya son gezimi söyleyeyim. Muş, e, Diyarbakır, bugün Urfa'dayım, yarın Antep'teyim. Böyle bir bölge gezisi yaptım. Her yerde toplantılar yapıyorum. Bu toplantılarıma sol, demokratik, ilerici, sosyalist partiler, örgütler, kurumlar, barolar, sendikalar, sendika temsilcileri katılıyorlar sağ olsunlar. Onlarda da çok güçlü bir birleşelim isteği var, iradesi var. Aynı zamanda ben sendikaları geziyorum, genel merkezleri geziyorum. E, onları da sürece dahil etmek istiyoruz. Yani emek meslek örgütlerini de sürece dahil etmek istiyoruz. Bu çerçevede olumlu gidiyor. Yani biz daha önce e, Sol Parti, yani eski adıyla Ö D P, Sol Parti, Türkiye Komünist Partisi, Halk Evleri ve bazı sosyalist sol gruplarla e, toplantılar yaptık. Görüşmelerimiz sürüyor. Olgunlaşıyor, öyle görüyoruz. Yani birlik var.
H D P ile dirsek temasınız?
Dirsek teması değil. Biz dirsek temaslarını sevmeyiz. Açık ilkeli ittifaklardan yanayız.
Yani ben lafın gelişi anlamışım.
Ee, anlıyorum. Ee, şöyle söyleyeyim, e, Halkların Demokratik Partisi'nin bir tutum belgesi e, açıklandı. Bizim de bir çalışmamız var Emek Partisi olarak. E, sonuçta partilerin hakkıdır. Kendi programlarını ortaya koyarlar. Bir birlik olacaksa da o programlar bir araya gelir. Ortak bir program çıkar. Yani karşılıklı biraz ilkeler çerçevesinde tartışma olur. Son hali verilir. Bizim yirmi iki Ekim günü, yani dün bir görüşmemiz oldu. Genel başkan yardımcılarımız düzeyinde heyetlerimiz görüştü. Ee, Demokrasi İttifakı konusunda e, biraz tartışma vardı ama çok net bir e, tutum sergiledi H D P'li heyeti. Bize gelen bilgiler o yönde. Yani biz e, Millet İttifakı ve C H, e, Cumhur İttifakı dışında bir üçüncü e, blok konusunda anlaşıyoruz diye ortak bir e, beyanat.